Baba oluyorsun.
Bak bu konunun sırası değil şimdi. Lafı değiş. Ne?
Sonuçlar çıkmış. Baba oluyorsun.
Nasıl yani? Ben baba oluyorum. Doğru mu bu? Baba mı oluyorum ben? Baba oluyorum. Baba oluyorum ben.
Şimdi bizim bebeğimiz olacak. Baba olacağım ben. Doğru mu bu? Doğru mu? Kesin mi?
Evet doğru. Bebeğimiz olacak.
Çok güzel bir şey. Dilan ben bunu takamıyorum. Heyecandan elim ayağım birbirine girdi Dilan.
Ben sana yardım edeyim.
Sen bir bana bak bakayım. İyi misin? Ne bu halin o zaman?
Bir an 5 yıl öncesine gittim. Geçmişe.
5 yıl öncesine mi?
Sana hamile olduğumu söylediğim o güne.
Beni dünyanın en mutlu adamı yapmıştın o gün.
Seni hiç o kadar şapşal, o kadar şaşkın görmemiştim daha önce zaten.
O konuda haklısın işte. Başta idrak edememiştim. Ama sonra anlayınca seni böyle kucaklayıp çılgınlar gibi döndürmüştüm.
O güne dair tüm detayları hatırlıyorsun.
Nasıl unuturum Dilan? Bana hayatımın en güzel haberini vermiştin. Ömrümün sonuna kadar unutmam.
O günden sonra ne acılar çektik. Neler yaşadık biz. Ama hepsi bitti artık. Çok mutluyum Baran. Oğlumuzun bize anne baba dediğini duyacağız. Hayal ettiğimiz ne varsa gerçekleştireceğiz artık.
İnşallah, inşallah.
Ne oldu? Niye duruldun?
Sabaha kadar uyuyamadım. Nasıl olacak? Miran ne tepki verecek diye düşünmekten döndüm durdum. Dilan, acaba erken mi davranıyoruz?
Erken değil Baran. Biz çok bekledik. Çok zaman kaybettik. Benim artık Miran'sız alacak tek bir nefesim bile kalmadı. Kaldığımız yerden şimdi yeniden başlıyoruz. Sana müjdeyi verdiğim o günden. Ve bundan öncesi yok. Bundan sonrasında hep birlikte yazacağız. Sen, ben ve oğlumuz.
Haklısın. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Buradan dönüş yok. Oğlumuz bugün anne babasının kim olduğunu öğrenecek. Olması gerektiği gibi.
Olması gerektiği gibi.
Hadi gidip oğlumuzu kucaklayalım.
Hadi.
Ben birazdan oradayım. Tamam. Dikkatli ol. Ben kolay kolay vazgeçmem. Daha hiçbir şey bitmiş değil.